Bu CHP ile niye yan yana oturuyorsunuz diye soruluyor.
Evet.
Bunu yani bütün sağ partilere soruyorlar herhalde vatandaşlar.
Tabii.
Özellikle sağ vatandaşlar. Mesela Kılıçdaroğlu'nun bu helalleşme adımları, işte başörtüsü meselesiyle ilgili yaptığı açılım, bunlar sizin işinizi kolaylaştırıyor mu? Yani CHP'deki değişim. Onu nasıl yorumluyorsunuz siz?
Ya şöyle biliyorsunuz bir Kemal Bey'in yapmak için mücadele ettiği önemli bir açılım var. Yani bu helalleşme tabirinin içinde ne var? Yani biz eski hatalarımızın farkındayız. Yanlışlar yaptık. Gelin helalleşelim ve yeni bir Türkiye'ye doğru yürüyelim. Yani biz o mesajı görüyoruz ve bunu da samimi buluyoruz. Yani bu laf olsun diye hani seçimi kazanmak için edilmiş bir laf da değil. Zaten başkası gerçekçi de değil. Çünkü hani Cumhuriyet Halk Partisi'nin geçmişte yaptıklarını yarına projekte ettiğinizde, geçmişte yaptıklarımızın biz aynısını yarın da yaparız dediklerinde, yani bu ülkede seçimi tek başlarına kazanmalarının zor olduğunda kendileri de görüyor olsa gerek yani. Ama geçmişten ders almak da bir erdem. Yani biz de kendi geçmişimizden ders alıyoruz. Biz de ya bak şurada belki hata yaptık diyoruz. Bunun daha iyisi şöyle olabilirdi diyoruz. Dünya değişiyor, Türkiye değişiyor, toplum değişiyor. Gençlerin bambaşka şimdi talepleri var, beklentileri var. Gençlerin yaşamak istediği bir Türkiye tanımı var. Onun için geçmişteki bütün bu olumlu, olumsuz tecrübelerden istifade edip yepyeni bir Türkiye vizyonu çizebiliyor muyuz? Şu anda mesele bu.
Çünkü bu başörtüsü
Ve bunu eğer şöyle yapabilirsek, yani farklı kimlikleriyle bilinen, farklı geçmişleriyle bilinen partiler bir araya gelip de ortak bir Türkiye vizyonunda buluşuyorlarsa bu çok kıymetli bir şey. Bu Türkiye için birleştirici, buluşturucu bir siyasi hamle aynı zamanda. Yani kutuplaştırmaya çalışan bir iktidar var. Benden misin, senden misin, düşman ilan eden her gün bir iktidar var. Ama bu tarafta da hani farklı geçmişlere, farklı kimlikleriyle bilinen, çünkü kimlikler de değişebiliyor, evrilebiliyor zaman içerisinde. Onun için geçmiş kimlikleriyle bilinen diyorum. Partilerin beraberce ülkeyi yönetme iddiası var. Şimdi bunu biz çok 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 kıymetli görüyoruz.
bu başörtüsü meselesi aslında sizin için özel olarak önemli. Çünkü sizin halanız Türkiye'deki ilk başörtüsü sorunu yaşayan öğrenci.
Evet.
1970-60'larda galiba.
67. Hı hı.
67'de Hatice Babacan o ilk üniversiteye sizin dedeniz onu gönderiyor ve orada bir sorun yaşıyor ve olaylar oluyor falan.
Doğru. Evet.
Bayağı ilk başörtüsü mağduru diyebileceğimiz insan. O mesela nasıl, hiç onunla konuştunuz mu?
Doğru.
O Kılıçdaroğlu'nun bu başörtüsü açılımı ya da bu meselenin artık çözülmesi nasıl bakıyor?
Ya şöyle biz kendi halimizde iki nesil olarak yaşadık bu başörtüsü sorunu. Yani bir halamların nesli, Benim Hatice Babacan olan halam, yani başörtüsü sorunuyla o zaman anılan ve büyük bir mücadele veren halamın nesli var. Mesela onun bir de küçük halam var benim. O da eczacı. Ama diplomasını 4-5 sene önce alabildi. Şu anda yaşı, evet, şu anda yaşı 65 sanırım.
4-5 sene önce. Allah Allah.
Evet, yani 60 yaşına kadar mezuniyet belgesiyle eczacılık yaptı. Çünkü başörtülü eczacı fotoğrafını 4-5 sene önce daha şey yapabildi yani. Çok yeni. Yani ondan sonra büyük bir şeyle hani ağlayarak gitti eczanesine, onu astı. Neyse zor zor konular yani. Şimdi biz o nesilde bir yaşadık, halamların neslinde. Ama bir de kız kardeşlerimin neslinde yaşadık. Yani benim büyük kız kardeşim ODTÜ bilgisayar mühendisliği mezunu. O bir yaşadı. O Allah'tan bir zamanda mezun olabildi. Ama bir küçüğü mesela bir dönem uzatarak mezun olabildi. Şimdi bunları yaşadık. Zor dönemler ama biz bunları bakın hiçbir zaman bir siyasi mesele haline getirmedik. Bizim ailede bir parti üyeliği dahi yok bakın. Yani ben AK Parti'nin kurucusu olana kadar bizim ailede parti üyeliği mefhumu yok. Yani bir başörtüsü sorunu yaşadıysa halamlar ya da kız kardeşlerim, biz bunları bir hak ve özgürlük mücadelesi olarak yaşadık.
Siz de
Bir böyle partizanlık değil. Yani şu andaki hükümetin Tayyip Erdoğan'ın yaptığı gibi AK Parti'nin bayrağını sallamak olarak ya öyle bir şey yapmadık. Hayır. Ya bu temel insan hakkı dedik ya. Bu bir hak ve özgürlük mücadelesi. Bizim ailedeki hissiyat hep öyle oldu.
sizin
Bir partizanca bir iş değildi yani.
siz ODTÜ'de okurken kız kardeşiniz de orada mıydı? Yani benzer zamanlarda mı okudunuz?
Şöyle oldu. Ben mezun oldum. Tam 4 yaş aramızda fark var. Ve daha sonra benim kız kardeşim ODTÜ'ye başladı. Yani.
Nasıl karşılaştınız?
Onlar nasıl karşıladı peki?
Siz peki o kız kardeşinizin sorununu çıkınca nasıl bir şey oldu sizde? Yani çözmek için şey yaptınız mı? Çünkü siz ODTÜ birincisiydiniz.
Ya ben evet ben şimdi ODTÜ'yü birincilikle bitirdim. Sonra kız kardeşim hemen işte Eylül'de bilgisayar mühendisi olan kız kardeşim ODTÜ'ye başladı.
<laughs> ODTÜ yani.
Ertesi sene de gıda mühendisi olan kız kardeşim ODTÜ'ye başladı. Hemen birinci yıl sorunlar çıkmaya başladı. Evet. Yani uyarılar muyarılar. Ki rektör de o zaman benim hocamdı. Yani benim hocam rektör olmuştu. Ve ben gittim konuşmaya, dedim hocam böyle dedim hani sıkıntılar var, sorunlar var biliyorsunuz. Yani işte benim kız kardeşim, yani ben geçen sene siz biliyorsunuz benim hocam <laughs> oldunuz. Geçen sene bitirdim. ODTÜ'yü birincilikle bitirdim. Şimdi kız kardeşim, o da kız kardeşim de TED'i üçüncülükle bitirdi. Yani ben TED'i birincilikle bitirdim liseyi. Benim kız kardeşim TED'i üçüncülükle bitirdi. ODTÜ'ye girdi.
Maşallah bu nasıl bir bereketli aile.
Evet.
<laughs> Şimdi dedim bak bu TED'i üçüncülükle bitirdi. Yani TED Ankara'da
En
yani bu arada ben şunu söyleyeyim. Ben TED'e başladığımda bizim yakın çevremiz babama çok kızdı.
Ya Hilmi Babacan'ın oğlu gidip koleje mi yazdı? İmam Hatipler dururken sen niye koleje veriyorsun bu çocuğu falan filan diye. Babam onun bir epey mücadelesini verdi yani. Ya bakın arkadaşlar öyle değil. Yani biz eğer böyle tamamen içimize kapanık yaşarsak bu iş olmuyor falan. Yani epey bir babamın mücadelesi, dedemin bir halamlarla ilgili mücadelesi var.
Evet, o da çok erken zamanlarda.
Babamın mücadelesi var. Bizim hala işte yoğun bir mücadelemiz var falan filan yani.
Siz anlatmıştınız bir kere.
Bu hep mücadeleyle oluyor. Yani oturduğumuz yerden gitmiyor bu iş.
Sizin rektörle konuşmanızda bir anekdot anlatmıştınız bir keresinde.
Hı.
Siz arabanızı mı kız kardeşinize vermişsiniz de onu anlatabilir misiniz?
Ha evet. Benim ODTÜ'ye giderken kullandığım bir araba vardı.
Çok ilginç o.
Sonra okul bitince ben kız kardeşime verdim. Sonra Amerika'ya gittim. Amerika'da master'ım başladı benim. Orada çalışma falan. Dolayısıyla yani o günkü rektör bunu şey gibi anlamış. Yani burada bir örgüt hareketi var. Bu örgüt işte örgüt
Yani iyi arabalarla başörtülü kızlar üniversiteye geliyor.
bunlara maddi imkanlar sağlıyor. Yeter ki başınızı örtün, bakın maddi imkanlar falan filan. Öyle algılamış yani. Çünkü bilmediği bir kesim, bilmediği olaylar. Ne yapsın yani, ona da hak veriyorum. Biri anlatmış, o da inanmış olabilir. Ben de öyle olmadığını anlattım. Ya dedim bakın <laughs> öyle değil. <laughs> Bu benim arabamdı. Ben
Ha, size yani birisinin hikayesi gibi anlatıyor. Size diyorsunuz ki hayır o benim kız kardeşim diyorsunuz. <laughs>
Evet, doğru. Siz daha iyi hatırlıyorsunuz.
Evet,
<laughs> Yıldıray Bey'le geçenlerde bir sohbet etmiştik. Benden bir de konuya birden girince ben neresinden başlayayım, ne yapayım falan biraz kronolojiyi de şaşırdım.
evet. Çok ilginç hikaye.
Evet, o başörtüsü dedi ki ya dedi işte burada bak örgütlü yapılanmalar da var. Bunların geniş maddi imkanları var. Hani sırf başlarını örtsünler diye öyle imkanlar sağlıyorlar. Geçen bir başörtüsü kız gördüm. Arabayla gidiyor geliyor falan hani. Derken ya dedim o benim <laughs> kız kardeşim. Arabayı da tarif edince nasıl bir araba dedim. Tarif etti. O dedim benim kız kardeşim dedim ya. Ben kendi arabamı verdim.
Bir sizin şeyiniz var.
<laughs> Kendimle Amerika'ya gidiyorum şimdi falan.
Şimdi bu
Yani yani Türkiye'de şöyle Yıldıray Bey ya. Yani insanlar gerçekten çok farklı farklı mahallelerde yaşamışlar biliyor musunuz? Ve bu mahalleler birbirini anlamamış. Ve bir mahallenin insanı iktidar olduğunda öbür mahallenin insanını ezmiş. Sonra bir başka iktidar gelmiş, bir mahallenin iktidarı.
Evet.
Dönmüş, öbürlerini ezmiş. Biz buna nöbetleşe zorbalık diyoruz yani. Şimdi kim tahmin ederdi yani özgürlük mücadelesi için iş başına gelen AK Parti, demokrasi için Avrupa Birliği sürecinde Türkiye'yi yükseltmeye çabasına giren AK Parti. AK Parti demeyelim de çünkü AK Parti evrildi yani 2001'deki AK Parti başka, bugün bambaşka bir şey yani. Kadro olarak söylüyorum. Çok değişti etti ama değişmeyen bir Erdoğan var.
öyle demek istemiyor musunuz AK Parti'ye? Yani
Ya AK Parti deyince içim hala cız ediyor yani. Çünkü çok emeğimiz var bir. Bir de partinin kurumsal şeyini değil de yani orada insan kaynağı meselesi bu yani. Yoksa kurumsal şey değil. Ben hani kuruluşunda çok emeğimiz var, şu var, bu var.
dün yıl dönümüydü.
Ama bunun birinci derece sorumlusu Sayın Erdoğan'ın kendisi. Yani bu partiyi de parti olmaktan çıkarıp hani kendi emrindeki bir insan grubu haline evren kendisi. Demokrasi diye, insan hakları diye mücadeleye başlayıp sonra iktidar gücünü ele geçirince başkalarını ezmeye başlayan da kendisi.
Mahkemelere talimatla iş yaptırmaya başlayan da kendisi. Kendisi gibi düşünmeyenlerin özgürlük alanını kısıtlayan da kendisi. Dolayısıyla yani burada böyle bir AK Parti deyip de geniş bir kitleyi ona destek veren, samimi olarak gönül veren bir kitleyi de suçlayamayız ki. Onlar ne yapsınlar? Gittiler 2001'de gayet iyi niyetli bir şekilde hak için, adalet için, özgürlük için, refah için AK Parti'ye destek verdiler. Bizim özgürlük sorunumuz var dediler ya. Biz İmam Hatip Lisesi'ne gittiğimiz için bizim üniversitelerde önümüz kesiliyor dediler. Bizim başörtü sorunumuz var dediler. Bu sorunumuzu çöz diye Erdoğan'a destek verdiler. AK Parti'ye destek verdiler. Ama o gün o desteği veren insanlar demedi ki sen gücü bir eline geçir. Ondan sonra bize zorluk çıkaran kim varsa onlara ezmeye başla. Bize zorluk çıkaran hangi kesimler varsa onların özgürlüklerini kısıtla. Ya bunun için destek vermediler ki. Yani ne oluyor burada? Bir maç rövanşı mı yapıyoruz? Ne yapıyoruz yani? Biz herkes için özgürlük dememiz lazım.
Dün yıl
Herkes için adalet.
Bir saniye bir şey soracağım Yıldıray.
Yani hani başörtüsü kullanmak ne kadar özgürlük alanıysa başka türlü kılık kıyafet tercihi de o kadar özgürlük alanı.
Ali Bey peki şey oldu mu?
Yani insanların hayat tarzını devletin olduğu gibi kabul etmesi lazım. Ve o hayat tarzına bırakın devletin müdahalesini, devletin görevi o hayat tarzına başkalarının müdahale etmesini önlemek. Herkesin bireysel özgürlük alanını korumak. Biz devletin görevini öyle görüyoruz. Yani onun için Deva Partisi'ni kurduk. Yoksa hani bizim derdimiz sadece başörtüsü olsaydı işte başörtüsü sorunu da çözdük. Bizim siyasette işimiz bitti. Tasımızı taramızı toplayalım. Başka işler yapalım derdik. Öyle değil ki yani.
Ali Bey şimdi Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu başörtüsü adımı mesela Zeynep Hanım'ı, mesela kız kardeşlerinizde bir heyecan uyandırdı mı? Ben bunu merak ediyorum.
Ya şöyle niyet olarak uyandırıyor kuşkusuz ama bir yandan da yani Cumhuriyet Halk Partisi'ni dışarıdan destekleyen, yazan, çizen, yani kendini ideolog olarak belki <laughs> değerlendiren bir sürü insan var yani. Şimdi onlar da içten içe diyorlar ki ya bizim eski bir CHP'miz vardı, şimdi bu CHP'ye ne oluyor? Yani adeta bir sulandırma şeyi olarak da CHP'nin o eski katı duruşunu bir sulandırma duruşu olarak da belki değerlendiriyorlar. Kızıyorlar. Ya siz işte bu masaya oturdunuz, ana muhalefet partisiniz. Onların desteğini alın, o desteği cebinize koyun ama bizim o katı eski çizgimiz neyse onu uygulayın. Biz de diyoruz ki ya kusura bakmayın ya öyle bir şey yok diyoruz. O zaman buyurun kendi başınıza ne yapacaksanız yapın yani. Böyle bir şey yok, böyle bir dünya yok.
Peki başörtüsü hamlesinin geldiği nokta?
Ne oldu, yapabildiler mi? Yani o eski katı CHP duruşu.
Hı hı.
Yani o zaman işte yasakçı anlayış değil mi?
Evet.
Yani CHP diyerek CHP'ye de çok genellemek istemiyorum ama nihayetinde parti politikası olarak uygulanıyor değil mi? Hani Sayın Baykal'ın başında olduğu dönemde CHP'nin bir parti duruşu da vardı.
Evet.
Belki o duruşa da aslında yanlış bulan CHP'liler de olabilir yani. Ben partinin nihai duruşundan bahsediyorum burada.
ama şimdi AK Partililer o duruşu özlüyorlar.
Şimdi
Nerede o eski CHP diyorlar.
<laughs> Şimdi o da olmuyor işte, iktidar olamıyorlar. Yani ancak yanlarına kendi ideolojilerinden olan bir asker vesayetini alınca, bir yargı vesayetini alınca falan ancak etkili olabiliyorlar. Ama o da doğru değil ya. Demokrasi diyorsak demokrasilerde asker vesayetinin <laughs> yeri yok. Yargı vesayetinin de yeri yok demokraside. Demokraside güçler ayrımı var. Demokraside herkesin özgürlük var. Herkesin adalet var. Dolayısıyla ya ama bunu Cumhuriyet Halk Partisi içinde gören ve anlayan çok geniş bir kesim de var yani. Yoksa bu Kemal Bey'in şahsi duruşundan ibaret değil. Yani Kemal Bey'in bu helalleşme duruşunu destekleyen, onun arkasında olan ve bu samimi çabasının arkasında olan da çok geniş bir kitle var. Onu da yadırgamamak lazım. Ve biz şöyle, yani yarınlarla ilgili konuşuyorsak hiç kimseyi geçmişiyle ilgili yargılayamayız.
Peki
Bakın. Çok önemlidir yani.
bu çok kıymetli bir şey söylediğiniz.
Şimdi geçmişle yargılayıp yarınlarıyla ilgili varsayımlarda da bulunamayız. Onun için biz hep yazılı dokümanlardan bahsediyoruz. Onun için yarınlarla ilgili konuşalım, yazalım, çizelim, detaylı konuşalım. Çünkü yüzeysel konuşursak yarın detaylarda ihtilaf çıkabilir.
Peki
Yüzeysel konuşmayalım. Gelin korkmadan Türkiye'nin bütün meselelerine derinlemesine inelim. Derinlemesine indiğimiz zaman o derinlerde anlaşabiliyor muyuz? Buna bakalım. Eğer anlaşabiliyorsak yola çıkalım diyoruz. Şu andaki bütün çabamız, bütün bu ortak çalışma, bütün bu geçiş sürecinin yol haritası, bütün bu ortak seçim beyannamesi çabası derinlenip oralardaki gerçek mutabakatımız var mı yok mu? Yani altılı masa böyle yüzeysel olarak hani oturup konuşma masası mı yoksa gerçekten kurumsal olarak da, yani kurumsal olarak da beraber olabilecek miyiz?
bir şey soracağım. Sonra şey yapalım.
Yani genel başkanların niyetinin iyi olduğuna ben inanıyorum. Samimiyetine çok inanıyorum. Her genel başkanla tek tek konuştuğumuzda altılı masaya ne kadar önem verdiklerinin farkındayım. Dışarıda retorik var ama bir de baş başa konuştuğunuzda onu alıyorsunuz, o samimiyeti yani. Şimdi görüştüğüm genel başkanların her birisine çok samimi bir şekilde bu altılı masanın beraber olması, güçlü olması, beraber çalışması ilgili çok güçlü bir irade var. Ben bunu çok kıymetli görüyorum. Onun için uzun uzun baş başa konuşuyoruz yani. Uzun uzun.
Masa dağılmaz diyor musunuz peki?
Benim en son yaptığım turda en kısa görüşmemiz 3 saat sürdü yani baş başa.
Wow.
Şimdi her şeyi konuşuyoruz. Yani çünkü güven de böyle oluşuyor.
Bir samimiyet de oluştu mu aranızda liderlerle?
Şimdi aynı zamanda bir samimiyet de oluşuyor. Bir de güven inşa ediyor. Şimdi güven bir anda oluşmuyor. Bakın güven kavramı böyle tuğla tuğla inşa edilen bir kavram. Güveni oluşturmak vakit alır.
Dağılmaz diyebiliyor musunuz Ali Bey masa?
Şimdi güveni yıkmak da çok kolay bakın. Ha. Yani onu da geleyim. Şimdi dağılmadan bahsettik.
Aa.
Şimdi duvarı mesela bir duvar örersiniz. Duvarı örmek diyelim ki 8 saat sürer. Ama duvarı yıkmak 10 dakikadır yani. Getirirsiniz kepçeyle yıkıp geçersiniz. Şimdi güven öyle bir şey.
Deva geliyor.